Bu, bu ne bu?
Bu bir esnaf remzi.
Ne bu?
Bu bir üstteki esnaf remzi. Taşın esası bu bakın. Ben şimdi okuyayım size. Gümrük önünde Pirinççi Hacı Hasan Ağa'nın ruhunu, merhum Azade merhum Molla Mehmet ruhuna bin iki yüz yirmi.
Ha.
Bu bir pirinççi. Bakın pirinççi Hacı Hasan. Hemen onun yanında bir kırık daha taş var.
Şöyle göstereyim.
Bu da. Bu da güm, iki bu taşın yanında.
Aynı taşın yanında mı? Ha evet.
Gümrük önünde, o da gümrük önünde pirinççi Elhaç Hasan Ağa'ya bağlı, tabi. Merhum Mağfur El Muhtaç ismi aşağıda kırılmış kısmı. Ama mühim olan şu Hasan Ağa var ya, yani bu adama tabi bir ikinci adam var, o da pirinççi.
Ha bu da pirinççi.
Bu adam ismi yok, diyelim ki Ahmet Ağa.
Ha.
Bu Ahmet Ağa buna tabi. Ama bu adam da pirinççi. Yer de aynı. Gümrük önü. Yani e, Eminönü'nde. Bu elli altıncı bölüğe yakın.
Hmm, orada çalışıyor.
Bu da gümrük önünde.
Şunu bir dakika, şunu ben alayım. Hocam isterseniz siz oradan da bununla müdahale edin.
Evet.
Şöyle göstereyim ben kamera. Peki şey, bu mezar taşlarının bunlar nasıl kırılıyor da şöyle?
Bunlar Yeniçeri, bunlar Yeniçeri başlıkları. Bakın Dardağ'ın diğer bir başka türü bunlar.
Ha sizin esas giydikleri ve biz hani öbürünü biliyoruz ama esas budur dediğiniz dardan.
Başlık. Hayır, bunlar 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 bir bu da değişik tarzda bir farklı. Çünkü Dardağanlar yedi sekiz tür.
Hmm.
Bir tek tür değil ama birbirine çok yakın başlıklar.
Tamam.
Dardağan bunlar, evet.
Şimdi biz bunun e, yaptığı işi şuradan anlıyoruz öyle mi?
Evet.
Bu adamın yaptığı işi buradan anlıyoruz öyle mi?
Anlayan onu, ihtisas sahibi olan buradan anlıyor.
Tabii.
Buradan anlıyor. Bu işaret, bu işaret nedir?
Nasıl anlıyoruz? Nedir hocam?
Tamam. Ben size. Şimdi bu işaret yanında iki tane şey var bakın. İki tane yuvarlak var.
Evet. Dur hatta şöyle göstereyim. Sevgili seyirciler bir önce bir bakın. Bir bakın hele. <laughs> Bak şu kısım var ya, şimdi onun büyümüş halini gösteriyorum size. Hah, buyurunuz. Evet.
Şu yandaki iki tane yuvarlak dirhem. Yani eski ağırlık ölçüsü.
Ha onu sembolize ediyor.
Şu, şu, evet.
Ay çok tatlı.
Evet.
Bak.
Bu bir e, pirinç, pirinç.
Şu yuvarlaklar.
Pirinç şey yapılırken, adam pirinççi ya, pirinç tartarken bunları kullanıyorlar tabii.
Ha.
Teraziye, terazi dirhemi bunlar. Ölçüye bunların birkaç tane olacak böyle.
Evet.
İki tane dirhemi koymuş adam.
Evet. Hatta üç tane mi koymuş?
Ama ortada ne var? Ortada ne var? Ortada, ortasında bir dört yazan, dört yazan pirinççi küreği var. Buyurun.
Ha o pirinççi küreği mi? Ay çok tatlı. Ha şu pirinççi küreği.
Ortada pirinççi küreği ve pirinci tartan, pirinci şeyin içinden nasıl alacak, çuvalın içinden? Bu da pirinççi bakın.
Aa geliyor bak.
Pirinççi, pirinççi küreğinin şeyi.
Evet.
Pirinççi küreği pirincin üstünde. Adam pirinççi küreği ve bunu da tartıda kullandığı iki tane dirhem yan yana.
Aha.
Bu dört nedir? Bu dört O dördü ya dükkanın numarası, dükkan numarası yahut da bunlar şeye bağlılar ya, e, esnaf teşekkülü olarak lonca, loncaya, pirinççi loncasına, loncanın ya loncaya kayıt numarası yahut da o dükkan numarası.
<laughs> Çok iyi. Ha o. Evet. Hı hı. Hı hı. Peki hocam bu zamanla mı delinmiş? Ne olmuş bunun burasına?
O kenarında suistimal yapılmış, ağırlığın şeyi hafifletilmiş. Dolayısıyla onu kulağa iptal etmişler. Ee, e, üzerinde e, tuğralı damgalı şeyler var bakın.
Ha kusurlu olduğunu belli etmek için.
Yani bu şurada iki tane tuğralı damga var.
Tamam.
Onlar e, ilk yapıldığı zaman ama etrafında daha kalınmış bu dirhemin.
Tamam.
O adam onu fazla az satıp fazla para <laughs> almak için etrafındakini şey yapmışlar, kesmişler falan.
Aa, vay uyanık vay.
O tespit edilince
Yani aslında pirinç satan esnaf pirincin ağırlığını daha az göstermek adına bu, bunun çevresini böyle yontmuş ki az çeksin diye.
tabii yani artık bu
Sonra tabii şeyde e, yakalıyorlar.
tabii o kontrol altında zaten onu.
Kontrol altına, kontrol altında olunca bir yakalıyorlar ki bunun buraları tırtıklı yani. Adam üç kağıt yapıyor. Hemen burayı delmişler, iptal edildi.
O iptal edilmiş yani bence. Ama onu kim bakacak, görecek.
Ama şunun inceliği çok etkileyici değil mi? Muazzam bir şey.
Bakın, bakın yani adam o pirinççi olduğu için buyurun size bir tane daha isim yok ama aynı, aynı remizden bir farklı daha. İçine şey yazmamış.
Ha.
Bölük numara aynı. O da Ümmü Gülsüm, bu bir hanım, bu bir Ümmü Gülsüm Hanım, bin yüz ellili.
Ha bu ha birinde altta birinde Ha.
Ümmü Gülsüm Hanım da belli ki pirinççi. Altta pirinççi şey var, pirinççinin e, işareti var. Size bir tane daha pirinççi vereyim.
Ay hocam nasıl yakaladınız bunu?
<laughs>
Yalnız hanım esnaf olması etkileyici değil mi sevgili seyirciler?
Bak bu da bu bu da ayrı. Herhalde ama pirinççi belki evinde pirinç çuvallarını hazırlıyor veya pirinç toplayıcısı.
Yorumlarınızı bekliyoruz benden sonra etiketiyle.
Yani ama pirinççinin de şeyi remzi bu.
Evet.
Şu. Bir tane daha aynısından söyleyeyim size.
Evet.
O burada da kırk dört yazıyor. Dört değil, bu da pirinççi bakın.
Ha.
Pirinççi Hasan Ağa'nın oğlu merhum, bu da Hasan. Evet, Hüseyin Ağa'nın oğlu Hasan. Buyurun, bin iki yüz yirmi sekiz tarihli, bu da pirinççi. Aynı işaret var bakın. Bunlar hep farklı şeyler.
Bunu siz nasıl çözdünüz?
E ben e,
Baka baka inceleye inceleye bak bu da böyle bak pirinççi.
pirinççiler, hepsi pirinççi bunların. İşaretler de pirinççi. Pirinççilerden başkasının taşı, taşında yok bu.
Peki hocam sizin bakıp da ya ne alaka bu neyin nesidir çözemedim dediğiniz var mı?
Var, çok var. İşte bu Marsilya'nın Marsilya'nın filler mesela. Biri dese ki fil. Mesela bir tane şey var, e, söyleyin.
Ha.
Böyle acayip remizler var. E, şey.
Dur onlara da bakalım. Neymiş ben merak et. Yalnız şu var.
Ama bu bil, bilmece, bilme.
Siz demediniz mi? O, o fille hiç karşılaşmadınız ama galiba değil mi?
Hiç, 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 hiç görmüyorum.
Yani buraya yapmış. Fakat benim sorduğum şu. Sizin mezar taşı olarak gördüğünüz ve anlamlandıramadığınız, yani halihazırda var olan bir mezar.
Var tabii canım, var efendim var.
Ha. Bakalım.
Mesela bakın şeyler var, müphem şeyler var. Bakın bu bir çok enteresan şey. Fazıl Ayanoğlu'nun kataloğunda da var o. Bu çok açık yazılmış. Burada çifte vav olan kırk, kırk sekizinci bölüğün işareti kullanılmış.
Hı.
Çok açık. Çok açık.
Tamam.
Altta da üç tane böyle çizgi var. Bu da kırk dokuzuncu bölüğün işareti. Şimdi mesela bu bir muamma. Bu adam hem kırk dokuzuncu bölüğün adamı hem de kırk sekizinci bölükte de yer almış gibi görülüyor ve hiçbir isim yok. Bu bir böyle muamma taş.
Ha, adamın ismi de yok.
Adamın ismi de yok taşta. Ama bunun büyük bir ihtimalle dediğim gibi hani burada gösterdik ya baş ve ayak.
Ha.
Bunun bir ayak da, bu ayak taşı değil bu olabilir bu. Baş taşı olma ihtimali de var. Hiç isim yok çünkü.
Peki bu üç çizgi ne? Bilmiyoruz.
Bilmiyorum. Bu üstteki çift vav burada çok belli.
Allah Allah.
Marsilya'da mesela burada da var. Çift vav var. Burada çift vav var işareti olaraktan. O kırk, kırk sekizinci bölüğün işareti olarak burada burada kayıtlı o.
Anladım. Ha, çok enteresan. Yani mezar taşında isim yok fakat iki tane bölüğün e, mensubiyetine dair iz var.
İsim yok.
İsim yok. Allah Allah.
Evet. E, müphem işte yani uydurmaya gelmez ki bu at.
Acaba kimsesiz, ama niye yani?
Yok yok olur mu bu bu yani Yeniçeri olarak ölmüş bir zat veyahut da Yeniçeri'den ölen kişi için yapılmış bu.
Kimsesiz niye olsun adam ya? Evet. Böyle şey çok enteresan. Zamanla, evet, belki dediğiniz gibi zamanla kaybolmuş bir e, mezar taşı.
Var yani böyle böyle evet.